İyi ki de yapmadı ama. Çünkü orayı da mahkemelik ederdi. Hizmet edeceği yerde Maşuk'ta, Kızlar'da, Görpiyar'da falanın filanın yeri var diyor. Bu mantıkta. Milletin resmen kazancıyla uğraşıyor. Bırak sen hizmeti doğru yerde yap, kim kazanırsa kazansın.
Baysal'a karşı yani size şunu söyleyeyim. Eğer Ahmet Fakıbaba'nın hastanesi olmuş olsaydı bu kadar iyi şeyle bakmazdım. Çok samimi söylüyorum. Fakat tabii ki yani yani yatırımcı diye şimdi yarın Hilton gelecek. Yarın işte efendim Mel dördün şeyi gelecek. Bunlar yatırımcı değil mi? O da aslan gibi parasını vermiş adam gelmiş. Yani şimdi genelgenin dışına mı çıkacaksınız?
Gerçekten rüya gerçekleşti. Halil Baysal abimiz elli milyon dolar para harcayarak Güneydoğu'nun en kapsamlı ve en gelişmiş hastanelerden birisini Şanlıurfa'mıza kazandırdı. Bu noktada ona teşekkür ediyoruz. Hastanenin yeriyle ilgili belediyeden biraz tolerans istemiş. Belediyede sıkıntı yaratmış kendisine. Ve o da Sayın Başbakan'a kadar şikayete gitmiş. Belediye başkanı da diyor ki genelgenin dışına çıkamam. O zaman Esentepe'de konferans salonu diyor yapılıyor. Bütün hemşerilerimiz de biliyor ki orada alışveriş merkezi yapılıyor. Orası belediye ve milli emlaka ait bir yerdir. Buranın imar durumunu açıklasınlar. Kaç kattır? Yüzde kaç kullanımı vardır? Emsalı kaçtır? İlk ihalesinde alışveriş merkezi var mıydı? Yok muydu? Sonradan imar tadilatı yapıldı mı? Açıklarsa seviniriz.
Destekliyorum yani, onu söylüyorum yani.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bizim özel sektöre vermiş olduğumuz desteği bir Allah bilir bir ben bilirim. Halil Bey haksız. Gelip sen
Doğru, Allah biliyor. Yarın huzura çıkıp hesap vereceksiniz muhakkak.
yönetmenliği vardır. Bunun bir kanuni şeyi vardır. Ona göre yaparsınız. Yani şimdi yani onu geçtiğiniz zaman muhakkak.
E sonuçta yapıldı herhalde, bir problem yok. Biz bu tür hizmeti yapanlara teşekkür ediyoruz yani.
Ama ama ben size bir şey söyleyeyim.
Evet.
Tabii ben de teşekkür ediyorum. Yani bende duygusallık yok. Yani bence e, e, keşke Halil Bey e, daha olumlu bakmış olsaydı ama ben bir hekim arkadaşı olarak Halil Bey'i kutluyorum. Gerçekten Urfa'mıza çok büyük bir yatırım yapmıştır.
Evet.
Ancak e, Halil Bey'in haksız bağırışı beni rahatsız etmektedir.
Evet.
Ha dese ki ya başkan yani doğrusun yani biz bunları şey yapıyoruz ama ya bacı biz bunu şey yapalım. O öyle değil. Diyor ki ben yatırım yapıyorum, istediğimi yaparım. Ya bu olmaz.
Evet. Sayın
Bu olmaz.
Yönetmenliği kanunu var diyor. Başkanın konuşma tarzından sanki Halil Baysal abimiz gidip Sayın Başkan'a yağ çekecekmiş gibi bir izlenim veriyor. Esentepe mevkiinde yapılan alışveriş merkezinde genelgeye, kanuna uyulmuş mudur, uyulmamış mıdır? Bunu merak ediyoruz. Başkan tam anlamıyla kamuoyunu aydınlatırsa seviniriz. Halil Baysal abimizi çağırıp, Halil Bey, siz bu kadar haksız bağırdınız. Buyurun belediyenin kendi yerinde bile genelgeye, kanuna biz uymuşuzdur. Açıklarsınız, bilgilendirirsiniz.
İnşallah bir Nisan'a kadar dört tane temel, dört açılış. Şutümün açılışı bir, katı atı açılışı iki, hayvan pazarının açılışı üç, kent bilgi sisteminin açılışı dört. iki bin sekizin sonunda veya iki bin dokuzun Şubat'ında altı tane açılış yapacağız en az. Bir otogar, iki yeni e, mezarlık, üç mezba, tamam mı? E, dört e, Yeşildirek Kavşağı, beş yeni evlendirme dairesi, evlendirme dairesi, altı engelliler merkezi. Altı tane, altı tane iki bin sekizin sonunda veya iki bin dokuzun başında, iki bin sekizin dördüncü ayında da inşallah dört tane projemiz hazır. On tane proje. Ha,
Şütümün açılışı yok. Yeşildirek kavşağı yok. Otogar nerede? Göremiyoruz. Bu verdiği tarihleri Sayın Başkan bir daha gözden geçirse iyi olur diye düşünüyorum.
Allah bize haram nasip etmesin. Veremeyeceğimiz bir tek kuruş hesap yok. Belediyenin bir lirası Allah'ım şahittir benim bir trilyonumdan daha önemlidir. Yani bizim artık parayla bir ilişkimiz de kalmadı yani.
Muhakkak ki bu söylediğimiz ve değindiğimiz konulara açıklık getireceğine inanıyorum. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızla beraber vatandaşlarımızın ve milletvekillerimizin Şanlıurfa'nın menfaatleri doğrultusunda aday belirleme noktasında duyarlı davranacaklarına eminim. Belediyenin uygulamış olduğu projelerden maddi ve manevi kayıpları olan vatandaşlarımızın yükü daha da ağırdır ve sorumluluk almaları kaçınılmaz olmuştur. Ve belediyenin yanlışlıkları ortadadır. Ve hasbelkader Sayın Başkan bir dönem daha kalırsa eğer, işte beni bu kadar eleştirdiniz, kızdınız, sitem ettiniz, ne oldu şimdi? Demek ki yaptığım işler doğruymuş, haklıymuşum demez mi? Haklı da. Bu noktada önce halk olarak, sivil toplum örgütü olarak, gençlik kolları, kadın kolları, il ve ilçe teşkilatları, il meclisi ve belediye meclisi üyeleri, AK Parti teşkilatının bütün kademelerinde bulunan insanların, adayı demiyorum, belediye başkanını belirlemede görevli olan siyaset kurumunun kaybedilmiş itibarını geri getiren Sayın Başbakan ve ekibine Şanlıurfa Belediye Başkanlığı emanetinin ehline verilmesi noktasında tarafsız, objektif ve sağlam bilgiler uğraştırması gerekiyor ki biz adaylar arasında adaletle hükmetsin ve emaneti ehline versin. Binlerce adayını seçiyor. Binlerce aday adayı arasında adayı belirliyor Sayın Başbakan. Kimsenin kalbini açıp bakamaz ki iyi mi kötü mü diye. Sizler ona yol göstereceksiniz. Ve bizim ölçümüz, kriterimiz halktan milletvekillerine kadar bir konsensüs oluşturarak, bir sinerji meydana getirerek Şanlıurfa için hayaliniz ne, özleminiz ne, önerileriniz nelerdir? Mantığından yola çıkarak şu andaki başkanın gelecek seçimi kurtarmak için değil, gelecek nesillere hizmet için varız ve hazırız diyerek bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için saygı ve selamlarımı arz ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, Sayın Seyhmus Erol e, düşüncelerini bu şekilde dile getirdi. E, bizler de bir basın yayın kuruluşu olarak düşüncelerini dile getirmek isteyen, isteyen insanlara her zaman için stüdyolarımız açık. Bu anlamda kendilerine teşekkür ediyoruz ve bizleri bu saate kadar izlediğiniz için sizlere de hasreten teşekkür ediyor ve bir başka dosya programında yeniden birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.